Şapkayı alalım ama. Yüzün görünsün de öyle.
Bu rekorumu ana dilimiz Türkçeden elde ettiğim için Cumhurbaşkanlığı tarafından ilan edilen iki bin yirmi bir Dünya Yunus Emre ve Türkçe Yılı'na ithaf ediyorum. Güzel dilimiz Türkçenin dünyaya duyurulmasına katkı sağladığım ve bu konuda uluslararası başarılar elde ettiğim için çok mutlu ve gururluyum. Bu başarıyı elde etmemde emeği geçen başta öğretmenim olan anneme ve herkese sonsuz teşekkürlerimi sunarım.
Önce el yazısı kaldırılmış ve ilkokullarda e, klavye eğitimi ders olarak uygulanmaya başlanmıştır. Biz de ülkemizde bu uygulamanın gerçekleştirilmesini istiyoruz. İlkokul birinci sınıfın e, ikinci döneminde klavye eğitiminin ders olarak verilmesini talep ediyoruz. Bu şekilde teknolojiyi en verimli e, şekilde kullanabilir ve zaman
Tam beraber. Vardı. on ikide geldi. Benim laptop var, getiren yazıyormuş. Yazıyormuş. Laptop var mı? Var. Nerede? Ben orada laptop getiren mi yazıyormuş diye. Nerede? Mensupları, e, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Şube Müdürleri, e, burada e, Dünya İnternet Klavye Şampiyonu Nisan Maya Tunçoğlu'nun dünya rekoruna düzenlemiş olduğu Dünya Rekorları kitabına, yani on üç on altı yaş kategorisinde daha önce on iki on altı, on iki on beş yaş kategorisinde yüz dokuz kelime yazar iken e, en son düzenlenen klavye yarışmasında e, yüz otuz beş kelime ile dünya şampiyonu olmuştur. E, öğrencimizi tebrik eder. E, siz basın mensuplarına da e, teşekkür ediyorum.